Kariyer etkinlikleri Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda üniversiteler, kamu ve özel sektör kurumları ve meslek odalarının işbirliği ile Yetenek Her Yerde temasıyla 2019 yılından itibaren bölgesel kariyer fuarlarında gerçekleştirilmeye başlanmıştır. Bölgesel kariyer fuarları şimdiye kadar ülke çapında binlerce genç yeteneğimizi kamu kurumları ve işverenlerle buluşturmuştur. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi olarak paydaşları arasında yer aldığımız kısa adıyla İKAF'22 İç Anadolu Kariyer Fuarı da üniversite adına bakılmaksızın sizlere birer yetenek olduğunuzu göstermek amacıyla 16-17 Mart 2022 tarihinde Kayseri'de Erciyes Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecektir. Sivas Cumhuriyet Üniversiteli gençler, kariyer planlamalarınız için fuar etkinliklerine katılarak geleceğinizi inşa etmek elinizde. Bu amaçla Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin Üniversitemiz Kariyer Planlama, Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin ve İKAF22 Fuar Organizasyonu'nun resmi internet ve Instagram adreslerinden başvuru gerçekleştirebileceksiniz. Sevgili gençler, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi olarak fuarda yerimizi aldık. Sizlerle bu heyecana ortak olmak istiyoruz. 13 üniversiteden 30 bini aşkın öğrencinin katılımıyla gerçekleştirilecek İKAF 2022 fuarında buluşmak dileğiyle.